He said he didn't even hear trains, let alone the few words the ladies may be saying about him. She freaks and tells her closest friend that she'll never love again. No, she'll never know, never live without it, wouldn't believe it. If you seen it, oh man, ooh, yeah, man.
Merhaba, Her Şeyi Bilen Adam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü çilingir sofralarımız bana özel. Bugün benim doğum günüm ve doğum günüme özel çok detaylı bir rakı sofrası kurmaya karar verdim. Ocağımın üzerine koyuyorum ve közlemeye başlayacağım. Menümüzde dört farklı mezemiz olacak. Soğuk meze yapacağız. Bir yoğurtlu patlıcan ezmesi yapacağız. Pembe Rüya adında çok hoş bir pancar turşusu kullanarak da enfes bir meze yapacağız. Rakı sofralarının olmazsa olmazlarından bir tanesi de haydari ve acılı ezmemiz olacak. Acılı ezmemizi daha önceden yapmış olduğumuz ufak kavanozlarımızdan açacağız. Sonrasında sardalya marin kullanacağız. Bunu hazır aldık. Çok uygun fiyatlı oluyor. Kendimiz yapmaya kalktığımız zaman sardalya mevsiminde olmadığımızdan dolayı ve dolabımızda da lekardamız kalmadığı için eksik etmeyelim dedik. Bir sardalya marin ekledik. Ayrıca kanalımızın katıl butonuyla bize destek veren Nesrin Hanım da premium abonelerimiz arasında. O da olmazsa olmaz rakı sofrasında mutlaka bir pilaki olsun. Sıcak tahin helvası da yaparsanız çok memnun olurum dedi. Onu da kırmıyoruz. Pilakiyi kendim yapmadım. Hazır aldım çünkü çok az tüketiyoruz. Bu yüzden de çok daha uygun fiyatlı hazır pilaki aldık. Biz biraz üstüne maydanozla ve limonla dokunuş yapacağız. Pilakimizi de ayarladık. Ama balık restoranlarında o sufle gibi kabaran sıcak tahin helvamızı beraber yapacağız. Şimdi öncelikle siz zeytinyağlı taze fasulyeyi çok farklı usulle nasıl yaptığımıza bakın. Ben de balıklarımı yıkayayım. Ondan sonrasında bir zeytinyağlı sos yapacağım. Evet, zeytinyağlı taze fasulyemiz için gerekli olan malzemelerimiz: taze fasulye, üç tane orta boy domates, iki tane soğan, bir üç dört diş kadar da sarımsak kullanacağız. Biraz pul biber, tuz, karabiber, bir miktar toz şeker ve ekstra virjin taş sıkma zeytinyağı kullanacağız. İlk önce tenceremin dibine bir miktar bir zeytinyağı gezdiriyorum. Yaklaşık bir çorba kaşığı kadar. Sonrasında tenceremin altını açıyorum. Ve bir tane soğanımı yarım ay şeklinde doğrayacağım.
Ve tenceremin dibine soğanlarımı gönderiyorum. Sonrasında bir büyük diş sarımsağımı gene aynı şekilde ince ince doğruyorum. Ve onu da tenceremin dibine güzelce yayacağım. Bir tane domates. Onu da güzel küpler yapacağım. Fazla küçük olmayacak bu küplerimiz, birazcık büyük olacak. Ve aynı şekilde tenceremizin dip kısmına domateslerimizi de gönderdik. Hiçbir şekilde tenceremi karıştırmıyorum. Herhangi bir kavurma vesaire yapmayacağım. Bir çay kaşığının ucu kadar, yani yarısı kadar bir pul biber serpiyorum. Birazcık tuz, yaklaşık bir çay kaşığı kadar. Kalın taneli çekilmiş karabiber, bu da yaklaşık yarım çay kaşığı kadar. Ve bir çay kaşığı kadar da toz şeker serpeceğim. Ve önceden yıkayıp kılçıklarını aldığımız taze fasulyelerimizi düzgünce tenceremize diziyoruz. Şimdi sıra geldi diğer malzemelerimizi doğramaya. Soğanlarımızı gene yarım ay şeklinde fasulyelerimin üzerine komple soğanlarla kaplıyorum. Ve soğanlarımızı da ilave ettikten sonra üç diş sarımsağımızı yine aynı şekilde ince ince dilimliyoruz. Üst kısmına güzelce bir yayacağız. Son domateslerimi de kalın kalın küpler halinde doğruyorum. Ve fasulyelerimin üzerine bolca da domateslerle kaplayacağım. Ve çok canlı ve güzel bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Şimdi üzerine yarım çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı kadar taze çekilmiş karabiber, birazcık kalın taneli tercih edin. Böylelikle çok hoş bir aroması geçecek. Bir çay kaşığından biraz fazla tuz ve bir çay kaşığından biraz daha fazla toz şeker de üzerine ilave edip üzerine yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı gezdiriyorum. Ve son olaraktan bir çay bardağı su Üzerine büyük bir tabak kapatıyoruz. Tamamıyla üstü kapanacak şekilde. Sonrasında kapağımı da kapatıp kısık ateşte bir saat boyunca pişireceğim. Evet, bir saatin sonunda ocağımızın altını kapadık. Sonrasında bir on beş yirmi dakika kadar da kendi sıcaklığında demlenmeye bıraktık. Ve sonucumuz. Çok güzel bir kokusu var. Şimdi bunu güzelce ne borcamımıza alıyoruz. Üzerine bir de şöyle bir limon dilimi. Evet, zeytinyağlımız hazır. Evet, zeytinyağlımız bu kadar basit bir şekilde yapılıyordu. Şimdi deniz çuprası aldık. Kesinlikle çiftlik çuprası tercih etmiyorum. Çünkü çiftlik çuprasının lezzeti pek de hoş olmuyor açıkçası. Yani serbest dolaşan, serbestçe denizde otlayan, yemleyen deniz çupralarımızı balıkçımız gayet güzel temizledi. Biz yıkadık. Şimdi üzerlerine çapraz şekilde çizikler atıyorum. Keskin bir bıçakla üçer tane çizik önüne ve arkasına atmanız yeterli olacaktır. Sonrasında içerisine biraz daha lezzet vermesi için ince limon dilimleri yerleştireceğim. Ve bir iki tane de kuru defne yaprağı kullanacağım. Bunu balıkların karınlarına limon dilimlerimle beraber gönderiyorum. Böylelikle pişerken çok daha lezzetli ve güzel olacak. Ve üzerlerine taze çekilmiş deniz tuzu, kalın tane çektiğim karışık karabiberim var. Renkli karabiber diye satılıyor. Sonra diğer taraflarını çeviriyorum. Diğer taraflarını da aynı şekilde biraz bir karabiber ve taze çekilmiş deniz tuzu ve balığımızın olmazsa olmazı sızma zeytinyağı. Bu özellikle taş sıkma kullanıyoruz biz. Çok güzel oluyor çünkü. Üzerine bolcana zeytinyağı gezdiriyorum. Diğer taraflarını da çevirip gene aynı şekilde zeytinyağı alıyoruz. Ve balıklarımızı bir kenara kaldıracağız. En son balıkları pişiriyoruz. Bu esnada patlıcanlarımın diğer taraflarını da çeviriyorum. Üzerleri iyice küllenene kadar közleyeceğim. Sıra geldi elimizin altından kalkmasını istediğimiz şeyleri tabaklamaya. Şimdi birinci olarak da zeytinyağlı taze fasulyemiz var. Bunu sabahleyin yapmıştık. Çok güzel bir şekilde Kendini çekti ve demlendi. Şimdi zeytinyağlı, zeytinyağlı tabağımın içerisine güzelce ne alıyorum. Biliyorsunuz rakı sofralarında olmazsa olmazlardan bir tanesi zeytinyağlılardır. Bir miktar üzerine suyundan da gezdirelim. Fasulyemize işimiz bitti. Bunu dolaba kaldırabiliriz. Ve yanlarına sabahleyin Defne'nin sarmış olduğu kalem gibi dolmaları yerleştiriyorum. Ve bir limon diliminin yarısını kullanaraktan da ufak bir dekor üzerlerine. Zeytinyağlı tabağım hazır. Şimdi bunu bir kenara aldık. Şimdi elimizin altından kalkmasını istediğimiz nedir? Barbunya pilaki. Evet, tabağımı alıyorum. Ve üzerine şöyle güzel bir nanenin filizinden yerleştireceğim. Kenarlarını da pul biberle küçük bir dokunuş yapacağız. Barbunya pilakimiz de hazır. Bunu da aldık kenara. Ve patlıcanlarım tamam. Altını kapattım. Süzgecimin içerisine patlıcanlarımı alıyorum ve kabuklarını ayıklayacağım. Meze haline getireceğiz hemen. Bir dakikamızı bile almayacak. Patlıcanları ayıklamadan önce basit olanları hemen elimizin altından kaldırmak için uskumru filetomuzu dikkatlice açıyoruz. Fazla yağını süzüyorum. Fazla yağına ve salmurasına ihtiyacınız yok. Sonrasında tabağımın içerisine uskumru filetolarımı göndereceğim. Uskumrunuzun daha lezzetli ve daha güzel olmasını istiyorsanız ekstradan üstüne tuz falan koymayın. Biraz bir zeytinyağı gezdirin. Ve çok az soya sosu gezdireceğim. Böylelikle uskumrum çok daha lezzetli olacak. Evet, uskumru filetolarımız da hazır. Bunu da aldık bir kenara. Sıra geldi patlıcanlarımıza. Patlıcanları ayıkladım. Gayet güzel piştiler. Şimdi incecik bıçağımla kıyacağım. Ve kıydığım patlıcanların üzerine bir iki damla limon suyu, bir tatlı kaşığı kadar toz sarımsak, isterseniz iki diş normal sarımsak da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığının ucuyla pul biber ve bir çay kaşığı kadar da tuz. Ve bütün bu karışımı iyicene püre gibi olana kadar baharatlarıyla beraber bıçağımdan geçireceğim. Evet, patlıcanlarımı püre gibi yaptım. Bir tane kabın içerisine alıyorum. Üzerine dolu dolu bir çorba kaşığı süzme yoğurt alacağım.
Ve güzelce harmanlıyorum. Sonrasında meze tabağıma yoğurtlu patlıcan ezmemi güzelce dolduruyorum. Ve son dokunuş olaraktan üzerine birazcık dekor olsun diye pul biber ve bir iki damla da sızma zeytinyağı koyuyorum. Ve, ve közlenmiş patlıcan ezmem gayet güzel bir şekilde. Bunu da bir kenara aldık. Mezeler konusunda bugün çok hızlı bir şekilde tek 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 olayımızı hallediyoruz. Şimdi gelelim haydariye. Haydarimiz için dolu dolu iki çorba kaşığı süzme yoğurt, bir çay kaşığı kuru nane, iki diş sarımsak veya bir çay kaşığı dolusu toz sarımsak, bir çay kaşığından birazcık fazla tuz ve güzelce karıştırıyoruz. Ve karıştırdığımız haydarimizi de meze tabağıma alıyorum. Ve son dokunuş olaraktan da üzerine biraz bir zeytinyağı gezdirip ortasına birazcık da nane ekliyorum. Haydarim de hazır. Ve kaldı son iki mezem. Bir tanesi hazır. Acı sosum. Bunu ben kavanoz kavanoz yapıyorum. Yaptığım zaman en kötü beş kilo altı kilo yapıyorum. O bana bir sene gidiyor. Kanalda da yakında bunun tarifini vereceğim. Artık son kavanozlara geldim çünkü. Ve yaptığınız zaman bu şekilde konserve olaraktan yani bir, bir buçuk sene boyunca bozulmadan dayanıyor. Şimdi acılı ezmemi de sondan bir önceki mezem olaraktan meze tabağıma koydum. Buna başka hiçbir şey eklemiyorum. Bu da tamam. Ve son mezemize geçiyoruz. Son mezemizin adı Pembe Rüya. Şimdi neden buna pembe rüya diyoruz? Onu birazdan göreceksiniz. Pancar turşusuna ihtiyacınız var. Bunu kullanırken dikkat edin, ortalığa batırabiliyor ve lekesi çıkmıyor çünkü. Ve bir tane rende. Şimdi dikkatlice içerisinden pancar tanelerimden alıyorum. Yaklaşık olaraktan bir şu küplerden dört beş tane kullanacağım. Ve bunu rendeliyoruz. Evet, pancar turşularını da güzelce bir rendeledim. beş parça kullandım, yeterli olacaktır. Şimdi pembe rüya mezem için ne lazım? Pul biber. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar pul biber. Kesinlikle tuz, sarımsak, başka hiçbir şey koymuyoruz. Sadece pul biber.
Dolu dolu bir kaşık süzme yoğurt ve bir tatlı kaşığı mayonez. Güzelce karıştırıyorum ve meze tabağımın içine gönderiyorum. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Renginden de gördüğünüz gibi çok hoş bir pembe oldu ve çok da lezzetli bir meze. Mutlaka deneyin. Bu da tamam ve mezelerimizi bitirdik. Bu kadar kısa sürede yapabiliyoruz. Şimdi en son neyimiz kaldı? Karpuz ve peynirimiz. Buzdolabında soğuttuğumuz karpuzumuzdan şöyle güzel bir dilim alacağım. Ve güzel bir ezine peyniri. Peynir aldığınız zaman mutlaka bir suyun altından geçirin. Üzerindeki fazla salamurasından bir kurtulun. Kesinlikle aldığınız gibi servis tabağınıza koymayın. Ve peynirimden de tabağımın kenarına şöyle güzelce ne şeritler kesiyorum. Ve soframızın karpuz ve peynir tabağı da hazır. Bunu da bir kenara aldık. Ve artık son detaylara geldik. Ee, neyimiz kaldı? Sıcak tahin helvamız var. Ve balıklarımızın tabağının yanına garnitür ve balığımızın sosunu hazırlayacağız. İlk olaraktan elimizin altından kalksın ve yavaş yavaş pişmeye başlasın diye tahin helvamızı yapalım. Bu balık restoranlarında yapılan tahin helvasıyla birebir aynısı arkadaşlar. Şimdi bir dilim tahin helvası. Ortalama kabımız bu. Kesinlikle fırına girecek ve ısıya dayanıklı bir kaba ihtiyacımız var. Çünkü bu arkadaş fırında pişiyor. Ve tahin helvalarımı içerisinde güzelce kıracağım. İyicene un ufak kırılmasını sağlıyorum. Üzerine çok az böyle ekelercesine bir tarçın, minnacık bir parça yeterli oluyor. Toz vanilya veya sıvı vanilya kullanabilirsiniz. Toz vanilya kullanacaksanız yarım paket vanilya, sıvı vanilya kullanıyorsanız da dört damla yeterli. Ve olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi de taze limon suyu. Bu da bir limonun üçte biri kadarı. Üzerine taze limon suyunu da güzelce sıkıyorum. Ve kaşığımı içinden çıkartıp bir tel yardımıyla iyicene krema gibi olana kadar çırpacağım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi telinize bulaşan bir sıvı krema kıvamına geldi. Şimdi toprak kabımın içerisine helva karışımımı alıyorum. Ve sıcak tahin helvamı bir fırın tepsisinin üzerine alacağım. Üst, üst ızgarada iki yüz elli derecede kabarıp üstü hafif kızarana kadar pişireceğiz. Bu yaklaşık on dakika sürecek. Biz de son olarak da balık tabaklarımızı hazırlayalım.
Şimdi balık tabağımızda çok güzel taze rokalarımız var. Bunları yıkadık, kuruttuk. Balıkta olmazsa olmazlardan bir tanesi olarak görüyorum ben rokayı. Sonrasında balığımızın yanına güzel bir soğan koyacağız. Ben beyaz soğan tercih ediyorum. Biraz daha tatlı ve güzel oluyor. E, çoğunluk kırmızı soğan seviyor ama kırmızı soğanın çok keskin bir aroması var. E, bu da beni açıkçası rahatsız ediyor. O yüzden benim size önerim beyaz soğan kullanmanız. Bu arada beyaz soğandan kastım normal marketlerde satılan kuru soğan değil. Bildiğiniz bembeyaz o e, kalp soğan dedikleri beyaz soğandan kullanıyorum. Ve hem balığımızda hem de rokalarımızın üzerine gezdirmek için bir hardal sosu yapacağız. Bu çok hafif bir sos. Bir iki damla hardal, yarım limon suyu, birazcık tuz ve ekşiliği arttırması için lemon pepper ve bolcana sızma zeytinyağı. Yaklaşık olarak yarım çay bardağı kadar sızma zeytinyağı yeterli olacaktır. Bunu güzelce çırpıyorum ve sos kaplarıma güzelce paylaştıracağım. Özellikle, özellikle balığınıza da çok yakışıyor. Izgara balıkla beraber bu sosun çok iyi gittiğini söyleyebilirim. Şefliğini yapmış olduğum ünlü bir balık restoranının menüsünde bu sosa gerçekten çok bayılıyorlardı. Özellikle biz yanına haşlanmış karnabahar ve sebzeler de koyduk ama ben şahsen haşlanmış karnabahardır, sebzedir, brokolidir sevmediğim için sadece roka koydum. Ve ızgara tavamızı ocağımıza alıyoruz. Tam gaz altına açtık. İyicene kızdıktan sonra balıklarımızı pişirmeye başlıyoruz. Sonrasından da soframızı kuracağız. Rakılarımızı da koyacağız. Ve bugünkü bölümümüzü tamamlıyoruz. Evet, balıklarımızı tavaya koyduk. beş dakika bir tarafını, beş dakikada diğer tarafını pişirip servise alıyoruz. Rakı sofrası anca bu kadar güzel yapılabilirdi bence. Balıklarımız inanılmaz güzel bir şekilde piştiler. Rakılarımızı hazırladık. Zeytinyağlımız, zeytinyağlı taze fasulye ve zeytinyağlı yaprak sarmamızı yaptık. Çok güzel uskumru filetolarımız var. Barbunyamız var. Közlenmiş patlıcan. Ezmemiz, pembe rüyamız, acılı ezmemiz ve haydarimiz var. Çok hoş bir karpuz peynir tabağı hazırladık. İnanılmaz güzel kabaran ve kızaran sıcak helvamız var. Tabii biz biraz bunu beklettiğimiz için biraz söndü. Bunu aslında sofranın en sonunda yapacaktık.
Malum çekim aşaması. Şimdiden size göstermek istedim. Umarım soframı beğenmişsinizdir ve umarım bu meze çeşitleri de hoşunuza gitmiştir. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, katıl butonundan bize destek vermek istiyorsanız istediğiniz bir üyelik modelini, ayrıca Instagram hesabımızdan da yaptığımız videoların ön bildirimlerini ve özel paylaşımlarımızı da takip edebilirsiniz. Yakında bomba gibi sofralarla tekrardan karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın.
He said he didn't even hear trains, let alone the few words the ladies may be saying about him. She freaks and tells her closest friend that she'll never love again. No, she'll never know, never live without him. Wouldn't believe it if you seen it. Oh man, ooh, yeah, man.